Diyorum. Onu oradan çalkalayıp atmam lazım.
Ben mi yapayım yani? Bana ima şey mi veriyorsun?
İşte yapamadım diyorum.
Hayır, bana sen yapma demeye çalışıyorsun.
Artık senin şeyine kalmış.
Niye oraya asacağım? Buraya as.
O çok sulu o. Sıkmadan asılacak. Onun için aşağıya. Balkonun kilidi.
Şimdi ben onu yıkayayım mı elimle?
Yıkanmayacak. Sudan çıkacak ama bir kere de duru suda çalkalanacak.
Yapayım.
He, giderken.
Gidiyorum.
Gidiyor musun?
Evet.
Yemeğini koyalım.
Koyarız.
Koyarız.
Onu çalkalayayım o zaman.
Dur ben sana söyleyeyim.
Şimdi bak gel gidikten sonra ne?
Ama
Tamam sen yap.
güzel.
Ben asarım.
He, gel bak yanımda.
Oscar.
Gel.
Oscar.
Ne Oscar'ı be.
Ne anlamadım.
Ters döndü, iyi değil, çevir.
Neyi? Ne olur ters dönerse?
Her iyi değil, iyi değil evladım.
Ne olur iyi değil?
Şimdi yine küfredeceğim. Allah'ım ya ne olur.
<laughs> Öyle kesme olur diyeceğim.
Of.
Bırak, bırak.
Yavaş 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 yerlere gider.
Gitmez.
Aa, ben bilmiyorum çünkü. Yavaş. Nursel'i görsem Nursel denizde herhalde. Ona yaptıracağım.
Bırak ben yapayım öyle.
Ama sonra sıkması var.
Şimdi sıkarım.
Sıkmayacağım da.
Bırak.